Sabaha karşı dört şafak söker birazdan anne. Özlediğini biliyorum, dolup taşardı yaş gözümde. Sayılı gün bir gün döner bir günün yerinde oğlum. Nasılsa gurbet ve zor durumdayım bugün de. Bu şarkım üzmesin seni, dökülmesin yaşın. Babama söyle aldım artık doğru düşünecek yaşı.
Şu an neyin tribinde olduğumu inan ben de bilmiyorum dinle. Bu aklıma geleni yazıp söylüyorum. Kimi gülüp kimi de ağlar halime. Bazen vazgeçiyorum, aklıma bile gelmez kimse. Seni biliyorum, kimse unuttu mu diyorum. Unuttu mu sanıyorsun? Unutmak kolay mı ki sence? Annem sakin ol diyor. Sakin olmayı denedim ama beceremiyorum. Pamuk ellerim vardı bir zamanlar. Elimde şimdi resimleri tutuyorum. Bu kadar zorluklar içinde bu sözleri sana yazmışken hayatımı yıkanlara şimdi bu adaletine sığınıyorum. Köşe bucak gezdiğim o sokakları sana bırakıyorum. Uzak bir yerdeyim. Kaçmak çözüm olsaydı ben aşkı satır aralarını yazmayı denemezdim.
Şimdi geldiğin gibi git, beni sevmediğin kadar uzak ol. Sen başka düşlerinde saklarken beni yine sevmediğini söyle ve git. Hadi git, arkana bile bakmayacak kadar biraz gururlu ol. Bir daha sakın hatırlatma, beni yalnızlığımla bırak ve git. Yine gül yüzüme bu masumca, beni al benden sonra git uzaklara. Nasıl olsa alıştım seni sen yokken bile yalnız yaşamaya. Bana masal anlat, sonu mutlu olsun. Mutsuzken gülüşümün önemi yok. Bugün karşımdaki sen bir başkasın. Yıllar önce sevdiğim o kadın yok. Nasıl bir duygular söz verip de tutmamak ve kalbi verdim ellerinde etmişim bir oyuncak. Annem her zaman diyordu yakışmaz da ağlamak. Ben her gün ağladım, yalan değil, boşaymış işte bak. Yıkık dökük bir yerde gençliği harap olurken ellerin yanında şimdi sen de mutlusundur. Senin şimdi karşıma çıkıp bana bir ömür versen bile kabul etmem. İçimdeki sana söz geçiremem fakat dilimdeki nefretim aşka engel. Sandığın kadar basit değil geceleri gökyüzü aşka susarken. Üşürdü güneş sanki yok yerinde. Çekilmiş köşesine gelmeni bekler.
Ulan tam da okuyacağız zamanı buldum. Kaçak bir yolcuyum. Diğer diğer gezip duran yalan bir geçtiğim. Gerçeğim sen olmayınca mutsuzum. Ben ağladıkça sustun. Sabahların yorgunum ve bazen günler içtiğimde oluyordu. Onun hoş görün. Bağışlayın bir anne, bir daha olmaz. İnan ki üzgünüm. Hayat bu sürgünüm. Sokaklarımda evlerimi uzaklardım. Vatan için nöbetteyim bugün.
Şafak doğar bir gün. Yolum düşerse uğrarım, merak bekle, yakınımda gelirim ya, kapatayım. O halde dinle bu şarkıyı, çağırdığımda ara beni. Birazcık da ara verip düşün bu yazdıklarımı son kez. Unuttum adımı çünkü artık biliyorum herkese. Ezebildiklerini birçok kişi izledi. Bu şarkıları anladığını kadın sen. Gerisini söylettirme benim diğer yarim.
Yazarken içime doğdun sanırsam. Yunus'u sordun, o şimdi RepLeks oldu, bölüm yazmakla geçti. Durdurak birim bir içeride şahin sulardan içtim. Taşlı yollar aşka gitmek isteyenlere. Birçok kez engel oldu, benim de yoluma taş koydular. İstediğini elde etti, sorsan hepsi şimdi mutlu. Ve ben tüm her şeyin yolunda kalbi kağıda kustum. Ve Manisa'da Koray, Locki, Yunus, RepLeks 2014 Manisa Ayrılıklar Records.